Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz saat sabah 10. Bir video açayım dedim. Bugün sizlerle birlikte Mega Ramp'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hazırsanız daha da uzatmadan başlayalım arkadaşlar biz. Şarjda oynuyorum biliyorum şarjım çok. Evet, biz az önce bunda oynuyorduk değil mi? Evet arkadaşlar, en son 7. bölümde kalmıştık. Evet. Şimdilik. Şuradan bir çıkayım ben. Burada gizli geçit falan var mı? Vardır belki de, yok. Yokmuş. Aa, bu ne? Bu yıkılıyordu. Şuradaki şeyleri almam lazım. Paraları. Aa, kılıç çıktı içinden. Ha yok, kılıç değilmiş o. Bu kırılıyor değil mi? Burada bir tane Allah, açtık onu yanlışlıkla. Örümcek. Biz de şu ultiyi bir kullanalım. Süper gücümüzü. Şimdi kır. Can çıktı içinden. Allah. Aşağı düşmemem lazım. Hop. Ya kır şunu abi. Kır şehir mi? Al sana. Ya ne kırıyorsun ya? Aha geldi. Öl. Aferin örümcek sana. Örümcek en akıllısı örümcek bence. Burada gizli geçit var değil mi? Aa, evet, gizli geçit varmış. Para topladık. Öl. Allah, canım çok az. Bir canım kaldı. Hemen güçlendirmem lazım bunu. Güzel. Aa, ateşe değme dikeni. Ya geç geç geç.
Ana ne buldum ben? Ulti buldum. Ya. Hoppa, öldürdüm. Ölsen de örümcek. Aa! Allah. Bir canım azaldı ya. Ya örümcek, şuna niye saldırmıyorsun? Tipe bak. Örümcek, senden birazcık seni sevmemeye başladım. Adamı niye saldırmıyorsun? Mal. Ben para verip tekrar doğarım abi. Onu alacağım ben. Al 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 al, kaç. Güzel. Bitti. Gizli alan. 3 tane gizli alan varmış. Aa, şu shop'a yeni şeyler gelmiş. Harcarım. Mal. Bu neymiş? Oğlum hiçbir şeye param yetmiyor ki benim. Bir tek buna yetiyor, bu kılıca. Hasar kaçmış bunun. Güzel değil abi. Shop'tan bir şey almayacağım ben. Sağ ol. Mal. Evet, şimdi biz kaçıncı bölümdeyiz abi? Ha, 8. Oyna. 8. bölümden devam ediyorum. Burada bir şey var mı? Aa, gizli alan. Ne ara buldum ben gizli alanı? Burada gizli alan varmış da. Neyse. Şunları da kır abi. Bu oyunda tekme niye yok ya? Anca öyle kılıçla mı vuracağız? Burada gizli geçit vardı. Aa, yine bu sapsal adam. Ben senin dostun değilim mal. Örümcek saldır. Ve Allah canım az. Ben şu malı dinleyemem. Oyuna odaklanmam lazım. Allah! Odaklanamadım işte. Hepsi şu malın yüzünden. Mal ne izliyorsun? Bak saldırmayı da bilmiyor daha. Aa, örümceğim öldü.
Kanka sen şuna saldır enayi. Hop. Saldır ona enayi. Oğlum daha canını götüremiyor la. Git. Ama Allah, zombi varmış, zombi varmış, zombi. Allah. Kanka ben nasıl gideceğim buradan şimdi? Adam öldür adamı. Aa, adam öldü. Adam öldü. Güzel, iyi oldu. Daha nasıl <laughs> dövüşeceğini bilmiyor. Allah. Canım yarım kalbim kaldı ya. Ya abi vallahi aşkına ya. Ben bu zombilerle uğraşacak vaktim yok abi. Tipleri bile mala benziyor. Çekil kanka, çekil çekil çekil. Ya kanka bir... Ben sizlerle mi uğraşacağım ya? Ölün. Al işte. <laughs> Ya abi bu Allah aşkına ya. Ben mi malım sen mi? Aa canım az. Canım bitti. Canım bitti. Gerçekten nice abi. Nice. Canım çok az. Bir vursalar param azalacak. Ya Allah. Sonra canım da çok az ya. Ya bir ölsen de ya. Biz seninle mi uğraşacağım? Öl abim, öl öl öl. Allah aşkına öl. Abi bu mal gibi hala saldırıyor. Ulan ben sana böyle öldürürüm o zaman ha. Derken. Evet. Fakirleştik abi. Harika. Öl bir sen de ya. Abim ben seninle uğraşamam. Vallahi uğraşamam. Bir saattir seninle uğraşamam. Sağ ol abi kırdığın için. Bu açılıyor mu? Yok. Hop. Evet. Bu bölümü de oyna. Hiçbir şeyle ilgilenmek istemem. Aa! Canım az.
Çık abi. Çık bir dakika, ben shop'a girmek istiyorum. Evet, yine bu mal karşımızda. Kaç lira bu? Neymiş? Aa, video izleyerek altın kazanabiliriz ama ben izlemeyeceğim. Sanki ben bunu kanarım ya.
Mafia City.
Kanmam.
Hayatının benzersiz hissini yeraltı dünyasında deneyimle.
Hadi hadi, reklam izliyorum. Heh. Para kazandık. Enayi gibi para kazandık. Evet, şu shop'tan bir şey alabiliriz şimdilik. Hasar veren kılıç lazım bana. Aha. Kaç lira? Kaç bunun hasarı abi? Altın yetersiz diyor. Bu ne? Bir dakika kanka, bizde neler var? Bir şey satabiliriz. Bunu sat abi. Bunu da sat. Ve bunu da sat. Bu neymiş? Sat abi. Bunu da sat. Sat abi, sat. Bunların hepsini sat. Bunların hiçbirine gerek yok. Hop. Para kazandık bakın. Adama da mallarımızı sattık. Evet, şimdi biz 9. bölümde miyiz? Menü neymiş? Rekabet modu neymiş abi? Bu neymiş? İki kişilik mi oynanıyor? Bu ne la? Mala benziyor. Mal. Kanka sus bir ya. Ben yürümek istiyorum. Kilitledin mi mal beni? Lan mal. Ya anladı kanka ya. Atlayabiliyoruz mu bunu? Kanka bir çekil.
Ne oluyor? Oha, süre mi var lan? Koşmam lazım o zaman. Süre var süre. Süre var süre süre. Oğlum. Allah puan 4. Allah. İşte böyle bitirildi lan. Ne yapalım? Aa, yine sen. Tamamdır. Görüşürüz aptal. Koş. Koş. Topla. Topla. Topla puanları topla. Topla. Topla abi topla. Bu neymiş? Topla. Topla, süre var süre süre abi topla. Puanları topla. Aa güzel. Topladık bir puan. 42 puanımız oldu. Öl. Öl hayat. Aa can az can az can az. Öl. Ya ölsene. Hadi. Süre bitti. Ben bununla uğraşmak istemiyorum. İşte bu. Bitti. 20 puan kazandık. Hop. Kanka ben illa seninle konuşmak zorunda değilim, tamam mı? Yürü git. <laughs> Kaç dakika olmuş lan? Bay bay arkadaşlar.